Fakir, evinin etrafı sarıldı. Katil robotlar seni öldürmek için dışarıda bekliyor.
Ne oluyor ya? Of of, bir günde normal uyanayım. Al. <gasps> Bu ne? Sizler kimsiniz? Sizler kimsiniz?
Bizler robot.
Farkındayım robot olduğunuzda. Ne yapıyorsunuz? O ne? Elinizdekiler silah mı?
Evet, seni öldüreceğiz.
<laughs> Peki patronunuz kim?
Patronumuz Enes.
Ya Enes, Enes ya. Of, neredesin Enes oğlum? Vallahi bittin sen bu sefer oğlum ya. Yeter ya. Sana verdiğimiz paraların hepsini bunlara için mi harcadın ya? Ama çok havalılarmış. Neredesin Enes? Enes.
<laughs> Nasıl birader? Korktun mu kardeşim?
<laughs> Ne korkmak ne demek dostum? Sen nereden buldun bu kadar robotları?
Kardeşim köyümüze bir tane mucit gibi bir şey geldi. Ondan bir sürü teknolojik aletler aldım.
Ne? Başka ne aldın?
Bak al şunu.
Oh, bunlar ne? Oğlum bunlar ne? <gasps> Oha! Savaş makinesi mi aldın?
Evet kardeşim, beğenmedin mi?
Beğenmek ne kelime?
Kardeşim sana bir de kötü haberim var. Haydutlar onu soyduğumuzu anlamışlar. Bizim köyü aramak için bayağı bir uğraşıyorlarmış.
<laughs> Bizim köyü bulamazlar ki onlar. <laughs> Hem onların paraları çoktan harcadık bile. Umrumuzda bile olmaz.
Ah, aynen kardeşim.
Hadi gidelim, gel gel. Başka şeyler yok mu?
Kardeşim bir şey soracağım bir de sana. Evin önünde bir tane hediye paketi vardı. O neymiş ya, bir baksana.
Ne? Hediye paketi mi var evimin önünde?
Evet kardeşim bir bak.
Allah Allah. Şöyle. Aa evet, doğru diyormuşsun. <laughs> Şöyle bir bakayım. Oo, çok güzel. Oo. Şimdi şuradaki, evet bakalım hediye paketin içinden ne çıkacak? Aa, bir tane kask çıktı. Enes, bir tane kask çıktı. Duymaz ki beni şimdi ya. Allah Allah, bir giyeyim bakalım ne olacak şöyle. Ah.
Fakir, ileriye git.
Ne oluyor be? Enes, senin sesin.
Fakir, dans et.
Ne yapsam? Ah, ah, fakir. Ah, ah, ne oluyor be? Kardeşim Enes, beni durdur. Ne yapıyorum ben kendi kendime? Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah.
Kardeşim artık dansı durdurabilirsin.
Ah, durdurdum. Ne yapıyorsun Enes?
Nasıl, güzel mi?
Nasıl ya? Nasıl yapabiliyorsun bunu?
Kardeşim o kask insanların beyinlerine girip dediğim her şeyi yaptırıyor.
Bunu da mı o adamdan aldın?
Evet, o adamdan aldım.
Aha, çok güzel, çok güzel.
Dans et.
Ya yeter artık, ne dansı ya. Al, dans ediyorum. Senin için dans ediyorum. Duramıyorum. Kendimi durdurmaya çalışıyorum. Durmuyor.
Tamam dur.
Oh, şükürler olsun. Şunu bir çıkarayım hele. Ah, çıkmıyor. Nasıl çıkmıyor? Bu çıkmıyor.
Kardeşim çıkmaz. Çünkü ben istemediğim sürece çıkmaz.
Ne? Ah, lütfen çıkar de.
Tamam tamam, çıkarabilirsin.
Ah, tamamdır şimdi. Oh be, sonunda. <gasps> Enes, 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 aklıma yine efsanevi bir şey geldi.
Ne geldi kardeşim?
<laughs> Çok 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 sevineceksin. Bu kasklardan, bu mucitte yeteri kadar var mıdır ki acaba bizim köy nüfusu kadar?
Bilmem ki.
Nerede bu bizim mucit?
Vallahi bilmiyorum ama şu gölün oradaki küçük laboratuvar gibi bir yer vardı ya, oradaydı.
Hadi gidelim bir kontrol etmek için. Yürü yürü. Hadi bakalım, yürü yürü yürü.
Kardeşim şu ileride olması gerekiyordu.
Hadi o zaman yürü yürü. Merhaba.
Merhaba, merhaba. Aa, bu kask kimin?
Şeyci Enes arkadaşımın.
Aa, Enes, hoş geldin, hoş geldin. Gir içeriye.
Yok yok, ben içeriye girmeyeyim.
Niye geldiniz peki buraya?
Bu kasktan başka var mı diye birkaç tane daha. Ah, bir tane daha var. Bunu da satın almak istiyorum.
Tamam, vereyim sana. 3.64 elmasa.
Tamam, aldım birini. Sende ne kadar kask var?
Ne kadar kask var? Şöyle bir 10, 18 tane falan var.
Tamam, hepsini satın alıyorum.
Bu biraz pahalıya denk gelir ama.
Hepsini satın alıyorum ve sana elmasını hemen vereceğim.
Peki peki.
Kardeşim ne yapıyorsun bütün kaskları?
Ya sen bir dur, sen bir dur. Bak, kapattım şu kapıyı. Kardeşim, ne yapacağız biliyor musun? Bu kaskları köylülere bedava dağıtacağız. Ve köylüler bizim kölemiz olacak. İstediğimiz her şeyi onlara yaptıracağız. Onlar bizim yerimize havuç ekecek, havuç satacak, patates ekecek, patates satacak. Bize bir sürü zümrüt, elmas getirecek.
Aa, çok zekisin.
<laughs> Hadi hadi hadi, çabuk çabuk. Peki nerede bunlar?
Bunlar nerede biliyor musunuz? Hemen şu gizli asansörümüze gidelim.
Aa, asansörü varmış burada. Hadi inelim.
Bir dakika, sesle etkinleştirme yapmam lazım. Sesle etkinleştirme alfa alfa beta x x 6 7 7 4.
Giriş izni kabul edildi. İçeriye girebilirsiniz.
Oha oha, yani sen ben gibi birisi kimse giremez.
Evet, sesle etkinleştirme komutu aktif. Yani benim sesim olmadan kimse giremez.
Anladım. Oha, çok zekisin be. Senin adın ne?
Bana profesör demen yeterli.
Tamamdır, teşekkür ederim. Ah, bu ne? Aa, burada tam tamına 18 tane mi var? Toplam 20 tane oldu. Tamamdır. Ben sana hemen parayı getireceğim. Enes yukarıda.
Kardeşim ben de atlayıverdim aşağıya.
Tamam tamam. Hadi bakalım yukarıya çıkalım. Ve bu paraları sana ödeyeceğiz hemen. Tamam, ben sana... Enes sen burada bekle istersen. Rehin olarak.
Kardeşim niye rehin olarak bırakıyorsun beni?
<laughs> Ya getireceğim işte, adam güvensin bize.
Ha tamam tamam.
Heh, tamamdır. Şimdi hızlıca hop şöyle götürelim. Elimizde bir yandan sandığı tutuyoruz. Bir yandan da arabanın direksiyonu tutarak hızlıca geldik. Hop inelim aşağıya. Hop şöyle. Evet geldim. Hemen hemen size şöyle vereyim. Buyurun bakalım, paranız burada.
Bu kadar parayı nereden buldun?
<laughs> Merak etmeyin, haydutlardan aldık.
Haydutlardan mı?
Evet haydutlardan ama artık bu bizim paramız ya da sizin artık.
Tamam hadi bakalım, iyi alışverişte. Kullanımı biliyor musun?
Ben biliyorum profesör. Şimdi ne yapacağız kardeşim?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bütün köylülere, evet bütün köylülere bu kaskları dağıtacağız. Hemen gidelim. Samancı, sana kask vereyim mi? Çok güçlü. Gökkuşağı elmasından yapılmış. Seni çok güçlü yapıyor ve dinç yapıyor.
Ver bakalım şunu.
Al bakalım, takarsın, tamam mı? Bedava bu arada. Evet. Ay bu ne be? Ona. Ay neyse tamam. Buyurun. Buyurun, size bedava kask dağıtıyoruz.
Ay niye? Ben giymem bunu.
Niye giymeyeceksin? Var ya, giydiğin zaman çok güçlü hissediyorsun kendini.
Ay öyleyse giyeyim tamam.
Heh, tamamdır. Hey dostum, merhaba merhaba, kaçma. Hey dostum.
Ne var lan?
Dur dur. Allah Allah. Al bakalım şu kaskı. Sana bedava kask veriyorum ya.
Ha, teşekkür ederim fakir. Yine para isteyeceğim sandım.
<laughs> Yok yok, istemem, merak etmeyin. <laughs> O kaskları bir giyin de. <laughs> Enes dağıttı merkezi. Şimdi ne yapacağız?
Kardeşim şu laptoptan şimdi şu tuşa basarak sesleneceksin herkese.
Şuna mı?
Aynen bas bakalım.
Bastım. Şimdi duyuyorlar mı beni?
Duyuyorlar duyuyorlar.
O zaman bütün köy halkı fakirin evinin önüne bütün elmaslarınızı getirin ve bırakın gidin. Ve bunu bıraktığınızı da unutun.
Oha çok zekice.
Evet şimdi bakalım getirecekler mi?
Ay ne oluyor be? Aa, ses mi duyuyorum? Aa, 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 ne oluyor? Aa, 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 Allah Allah. Şöyle yürü yürü fakirin evine gitmem gerekiyor. Acil. Ay ne yapıyorsunuz köylüler? Allah Allah durun durun. Aa, aa, siz de mi aynı? Aa, aa, Allah ben bunları bırakmak istemiyorum. Ah, ah beynim.
Ele geçirilmiş bir şekilde. Oo. Ah, ah, ah. Ben niye buradayım ya? Siz niye buradasınız?
Of neyse.
Şimdi bakalım bir şeyler olmuş mu, kontrol edelim. Ah ah, bekliyorlar bekliyorlar. Çekilin bakalım köylüler, ne yapıyorsunuz ya? Elmaslarım bunlar benim, tamam mı? Hadi gidin artık. <gasps> Oha, verdiğim elmasın yarısından çoğunu hemen aldım burada. Oha, çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen şöyle yapalım. Yeni emir vermem gerekiyor. Dur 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 dur. Yeni emirler vereyim bakalım. Evet, şöyle şu tuşa basalım.
Kardeşim getirmişler mi? Getirme.
Olmazlar, şunlara baksana, bir sürü getirmişler.
Çok iyi.
Şimdi hadi bakalım. Şuna bastım. Evet köylü halkı. Evinizdeki bütün zümrütleri bana getirin. Zümrütleriniz benim için çok değerli. Bana getiriyorsunuz zümrütleri, evimin önüne bırakıp gidiyorsunuz. Ve bunların hiçbirini hatırlamıyorsunuz.
Oho, şimdi zümrütler de gelsin.
Aynen aynen.
Ah, ne oluyor be? Fakirin sesini duyuyor. Ah, ah, ah. Bu ne be? Zümrüt sandım. Ah, ah, kendi kendime götürüyorum. Hayır, götürmek istemiyorum. Ah, ne oluyor ya? Allah Allah. Ah, ah, burada da bir sürü zümrüt var. Hepsini at buraya. Ah, ah, ne oluyor ya? Fakir bizi büyüledi mi yoksa? Ah, ne yapıyorum? Allah Allah, ne oldu be? Şöyle. Ne oluyor ya? Onlar niye orada toplandı ki acaba?
Şimdi kontrol edelim. Yürü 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 yürü. Hemen şöyle bir bakayım. Oo, işte bu. Zümrütler. Birisi sandıkla. Oo, zümrüt blokları getirmiş. Bu zümrüt blokları acaba kime ki? Oo, durun. Arkadaşlar bir dakika. Benim bunlar da şöyle hemen gidelim. Hop şöyle hop tamamdır. Tamam, bıraktık bunu da. Oh, süper oldu, süper oldu. Şimdi Enes'in yanına gideyim. Arkadaşlar artık dur ya, şunları bir dağıtayım artık, gitsinler ya şöyle.
Kardeşim ne yaptın?
Enes şimdi şu zümrütleri sen alıyorsun. Tamam, sana bırakıyorum. Hop şöyle, bu zümrütler senin hakkın dostum. Kardeş payı yani şöyle. Hemen evet bastık. Evet köylüler, evimin önünde hiçbir şey olmamış gibi dağılıp gidiyorsunuz ve bu yaptıklarınız her şeyi unutuyorsunuz. Hadi bakalım dağılın evimin önünden. <laughs> Hadi gidelim, yürü bakalım bir. İşte bu, gitmişler sonunda. Oh ya, artık zenginiz. Enes, artık bu köyün kralları senle beniz dostum. Bütün köylü halkında bu kaska takılı. Sen ve ben hariç. Bakalım zengin evin önüne de bıraktım. Eğer zengin de takarsa zenginin bütün mal varlığı da bizim olacak. <laughs> Çok iyi olur, çok iyi olur. İnşallah.
Kardeşim bir sıkıntı çıkmasın.
Yok ya, ne sıkıntı çıkacağı Enes, Allah Allah. Biz artık zümrütlerin, altınların, elmasların sefasını sürelim.
Yıllardır hayalini kurduğum bu köyün krallığı artık benim olacak. Evet, evet, bir kısa devreyle ben kontrol altına alacağım bu köylüleri. Fakir benim yerime hepsine taktı. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Şimdi artık köylüler benim emrimin altında ve fakirgil benim için bir tehdit unsuru. Onları yok etmem gerekiyor. Hemen çalışmalarıma başlamam gerekiyor.